Tanıtımımıza başlıyoruz. Öncelik, öncelikle merhaba. Forever Living çalışmamıza başlıyoruz. Biz kim miyiz? bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kuruldu Forever Living şirketi. Dünyanın en büyük aloe vera şirketi. Borçsuz finansal istikrar sağlayan bir şirkettir. Global başarı açısından yüz altmıştan fazla ülkede faaliyet göstermektedir. Harika insanlar, harika başarılar, sosyal sorumluluk, bunların hepsi Forever Living'de bulabilirsiniz arkadaşlar. E, gıda takviyesi ürünlerimizle sağlıklı, e, daha iyi nesiller yetiştirebilmek amacındayız. E, bin dokuz yüz yetmiş sekizden bugüne sürekli büyüme içerisindeyiz. bin dokuz yüz yetmiş sekiz, bin dokuz yüz doksan, iki bin, iki bin on, iki bin on beş, iki bin yirmi bir yılları arasında çevreye duyarlıyız ayrıyeten. Ne yapıyoruz? Biz yetiştiriyoruz, işliyoruz ve üretiyoruz. Aloe vera bitkisini, ürünlerimizi araştırıyoruz, geliştiriyoruz. Dünyanın en iyi ürünlerini üretiyoruz. Tarladan ürüne, üründen size. Global pazarımız kişisel bakım ürünleriyle başlıyoruz. Global potansiyel üç yüz altmış yedi milyar dolar ciro yapıyoruz. Kilo kontrol ürünlerimiz var. dört yüz on iki milyar dolar potansiyele sahibiz. Besin destek ürünlerimiz var. iki yüz iki milyar dolar potansiyelde. Ee, klasik ticarete nasıl başlıyoruz? Önce yetiştirici, üretici, toptancı, satıcı, tüketiciler. İki kaynaktan gelir. Doğrudan satış ve network marketing. Siz, ekip üyesi, son kullanıcılar, son kullanıcılar ve ekip üyesi. Fırsatlar böyle bir şekilde. Siz kendinizi bir ağaç olarak düşünün ve ağacın dalları olarak çoğaldığınızı düşünün. Bu sizsiniz ve bunlar da sizin yaptığınız üyeleriniz. Aktif üye sayınız ne kadar olursa hem dünyada birçok insana fırsat tanımış oluruz hem de üye sayımız artmış olur. Faydaları nelerdir? Kolay ve kanıtlanmış sistem. Ürünleri kullanın, paylaşın, küçük bir ekip oluşturun, büyük bir ekip oluşturun. Başarı için yolunuzu siz kendiniz belirleyin. Ürünleri kullanın, paylaşın, küçük bir ekip oluşturun. Mesela perakende gelir. Bunları satarak gelir elde edebilirsiniz. Aylık iki yüz elli euro ile dört yüz euro arasında, e, para kazanma imkanı size bağlı. on beş yirmi müşteri edinirseniz bu ürünler daha fazla yayılır ve daha fazla üyeleriniz olur ve daha çok para kazanırsınız ve şirket size aylık primler öder. Ürünleri kullanın ve paylaşın. Her şeyden önemlisi. Ürünün ne kadar faydalı olduğunu anlatın arkadaşlarınıza, dostlarınıza, çevrenize.
Büyük bir ekip oluşturun. Ee, ve ekipler büyüdükçe, işiniz büyüdükçe Forever Living şirketinde e, bu şekilde çekler bile kazanabilirsiniz. Bu şekilde arabalar kazanabilirsiniz. Forever Living, Forever Living şirketinin bir sürü avantajlarından faydalanabilirsiniz. Yeter ki işinizde büyümeyi hedefleyin. Yeter ki sabredin ve vazgeçmek istemeyin. Global seyahatler, ek kazançlar, serbest meslek yaşam tarzı, miras geliri. Burada eğer belli bir seviyeye, menajer seviyesine veyahut da daha üst müdür seviyelerine geçersek e, miras bile bırakabiliyoruz. Aylık düzenli gelir. E, başarı faktörü çok önemli. Tutarlı olun, çok çalışın, büyük düşünün, cesur olun, birlikte olun, ürünleri kullanın. Her şeyden önemlisi hayatınızı değiştiren anlara tanık olacaksınız. Kararlarınızı belirleyin, başlamak için karar verin. Ne istersiniz? Nakit, araba, eğitim, tatil, takdir, ev. Yani bunlar hepsi sizin elinizde. Şimdi kendinize sorun. Şirketi dürüstlük ve istikrar ile te- temsil etmek istiyor musunuz? Tanıdıklarınız ve siz kaliteli ürünler denemek istiyor musunuz? Ailenizle birlikte daha çok vakit geçirmek istiyor musunuz? Bunu öncelikle kendinize sorun.